Tekrar merhaba arkadaşlar. Samsung M51 modelinin bir günlük, hatta 1,5 günlük kısa deneyim videosunu yapacağımı söylemiştim. Şimdi cihazı şöyle göstereyim gene. Biraz arka taraftaki kasayı çok merak ediyorsunuz. Bu kasa tabii ki çok kaliteli bir alüminyum kasa değil, plastik ve parmak izi oldukça fazla bırakıyor. Bunu söylemem gerekirse. Çünkü zaten üst seviyede bir telefon değil bu. Bir diğer konu da şöyle bir ekranda göstermek istiyorum. Bir diğer konu da kullanım deneyimi. Şu anda pil durumunu ben size göstereyim. Pil durumu da Cuma günü sabah full şarjla çıktım. Bir gün kullandım Cuma günü komple. Bugün cumartesi saat 2'ye geliyor. Yani 1,5 gün dememin esprisi de bu. Video izledim YouTube'dan vesaire. İşte WhatsApp'a girdim, Instagram'a girdim. Şu anda hala pil %65. Yani çok efektif kullansaydım ne olurdu bu? Kesinlikle 2 günü şarj etmeden çıkaracağı benziyor. Çok ciddi video işte gibi, oyun gibi böyle çok data kullanan şeylere girersek 2 gün çok rahatlıkla gideceğe benziyor. Bir günlük kullanım deneyimi bu şekilde. 2 günde bir şarj edeceğiz gibi duruyor. Ekstra performans özellikleri de var tabii ki. Onları da gösterebilirim. Şöyle ki şurada hemen gösterelim. Burada pili optimizeden orta düzeye çekebilirsiniz. Bunu ben daha yeni yaptım. Optimizede kullanıyordum. Şimdi bir orta düzey güç tasarrufu modu daha var. Burada da CPU'yu %70'e çıkıyor. Always Display, onu kapatabilirsiniz. Ben onu kapatmadım. CPU'nun hızını %70 ile sınırlandırıp maksimum, çünkü oyun falan oynamayacağım için pil harcamasın diye düşünüyorum. Bir de böyle kullanalım bakalım ne olacak. Biraz daha uzayacak gibi geliyor bana. En çok hoşuma giden şeylerden biri de bu akıllı ekran kısa yol wizard'ı. Buradan ekranı kapamak için veya ses olaylarını çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu ciddi anlamda kullanıyorum ben. Medyadayken medya olarak çıkıyor. Pil konusu daha uzun deneyimlerle ayrıca bir videoyla anlatacağım. Şu anda tek eleştirilecek konu aldığım feedbackler telefonda.
Şu oldu. Telefonun biraz kalın ve ağır olduğuna dair. Bunu zaten ben biliyordum. Çünkü 7000 miliamperlik bir pil var. Burası 7 nokta milimetre değil tabii ki. 9 milimetreye doğru gidiyor. Bu taraf biraz kalın gibi. Bir de ben buna kılıf aldım, silikon. Eleştirmiştik. Niye çıkmıyor bundan kılıf vesaire. Mecburen korumak için kılıf aldık. Kılıfı da koyunca biraz daha böyle kalın duruyor gibi gösteriyor. Ama A71 bunun birebir aynı kasası, 2019'da çıkmış versiyonu. Onda pil çok yüksek kapasitede değil. 5000 bile değil, belki de 4500'lerde falan. Şunu söyleyebilirim. O modelde bu kamera kısmı çıkıntı yapıyor ve böyle bir yere koyduğunuz zaman şöyle oynama yapabiliyor. Şu anda niye yaptı bu oynama? Bizim masa yamuk. Evet. Şöyle çevirelim bakayım. Evet, burada da oynama yapıyor. İlginç. Masada bir sıkıntı var herhalde. Ya da ufak bir boşluk var mı? Ha, şundan dolayı yapıyor. Şuradaki yerde de bir kontur atmışlar. Bir tık böyle yükseklik yapıyor. Ama en azından kamerayı koruyor çukurda olduğu için. Bir de buna kamera koruyucu film almayı düşünüyorum. Ekran koruyucu kılıfı taktım. Onun videosunu çekmedik. Bir günlük Samsung M51 modelinin pil performansı gayet başarılı. %65'lerde şu an ama 1,5 günde %50 diyelim. Yani bugünü çok rahatlıkla şarj etmeden bitiririz. Yarının da bir yarım gününe gideriz gibi geliyor bana. Bakalım ne kadar gidecek. Ben de cidden merak ediyorum. Ama çok video izlemiyorum. Onu söyleyeyim. Ama hiç izlemediysem bir saat YouTube'da gene video izlemişimdir dün. Instagram'a girmişimdir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki daha uzun kullanım tecrübelerini ve keşfettiğim menülerin yeni özellikleriyle ayrı bir video çekip bu M51 serisini bitirmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.